Yaşadığımız dünyadan rahatsız olan var mı ya dostlar? Böyle ara ara durup ne yaşıyorum lan ben falan. Yani son zamanlarda biraz şeyi düşünmeye başladım. Acaba depresyona mı giriyorum? Gerçi şimdi Eylül, sonbahar falan. Bizim biraz ayarlarımız bozulur sonbaharda ama. Yani genel olarak hiçbir şeyden mutlu olamamak. Mesela ara ara şeyi fark ediyor musunuz? Yani elimizde sürekli bir cihaz var ve deli gibi bu cihaza bakıyoruz. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. Herkes bir sinirli. Tabii ki ekonominin de verdiği sıkıntılardan dolayı falan. Ne oluyor ya? Gerçekten her şey böyle anlamsız bir hale dönüşmeye başladı. Yani bu ne olacak böyle? Öyle paylaşmak istedim. Bu konu hakkında fikri olan var mı diye merak ediyorum. Kendinize iyi bakın dostlar.